Değerli arkadaşlarım merhabalar. Ben Cemal Hoca. Kanalımıza abone olmayı ve videolarımızı beğenmeyi unutmayın. T Anonim Şirketi'ne ait bilgiler aşağıdaki gibidir. Kar yedekleri 4200, 5200, geçmiş yıllar karları 74.000, 86.000, dönem net karı 22.000, 30.000. Buna göre işletmenin cari dönemde dağıttığı temettü tutarı kaç TL'dir? Arkadaşlar çok değişik, ilginç bir sorudur. Onun için dikkatli bir şekilde dinleyin. Burada arkadaşlar temettü tutarını şöyle hesaplayacağız. Dönem net karını öncelikle, yani önceki dönem net karını artı olarak dikkate alacağız. Ne kadar? Önceki dönem net karı 22.000 lira. Daha sonra arkadaşlar kar yedeklerine bakacağız. Kar yedekleri ya artar ya da azalır. Eğer artış varsa arkadaşlar eksi olarak dikkat alacaksın. Azalış varsa artı olarak dikkat alacaksın. Yani tam tersi. Kar yedeklerim artmışsa eksi olarak dikkat al. Azalmışsa artı olarak dikkat al. Diğer ikisi de arkadaşlar geçmiş yıllar karları. Artış varsa eksi olarak dikkat al. Azalış varsa artı olarak dikkat al. Mantık bu. Şimdi işletmenin kar yedekleri 4200'den 5200'e çıkmış. Yani 1000 lira artmış. Dolayısıyla arttığına göre eksi olarak dikkat alacağım. Eksiği muhasebede parantez içerisinde yazıyoruz. Geçmiş yıllar karları. Geçmiş yıllar karları 74.000'den 86.000 liraya çıkmış. Yani 12.000 lira artmış. Artmışsa eksi olarak dikkat al. Dolayısıyla eksi olarak yazıyorum. Buna göre 22.000 eksi 1000 eksi 12.000 daha dersem 9.000 lira bulurum. Bu 9.000 lira arkadaşlar işletmenin dağıttığı temettü tutarını gösterir. Dolayısıyla doğru cevabım B seçeneğidir. Şimdi aklınıza şöyle bir soru gelebilir. Hocam bunu tamam böyle çözeriz ama bunun yani temel mantığı nedir derseniz arkadaşlar şudur. Şimdi işletmenin önceki dönemdeki dönem net karı izleyen dönemin 1 Ocağı itibariyle arkadaşlar nereye aktarılıyor? Geçmiş yıllar karlarına aktarılıyor. Veya Bu kar tutarından arkadaşlar yedek hesaplamaları yapılacaksa 54 numaralı kar yedekleri hesabına aktarılır. Dolayısıyla aktarılmayan tutar kadar işletme karını dağıtmış demektir. Şöyle düşünelim. Şimdi işletme geçen sene 22.000 lira kar elde etmiş. Geçmiş yıllar karları ne kadar artmış? 12.000 lira. Kar yedekleri ne kadar artmış? 1000 lira. Siz bu 22.000 liranın 12.000 lirasını geçmiş yıllar karlarına, 1000 lirasını da kar yedeğine ayırdıysanız 13.000 liraya ayırmışsınız demektir. Sen 22.000 lira kar elde ettin. 13.000 lirasını ayırt ettiysen geri kalan 9.000 lirayı ne yapmış olursun? Dağıtmış olursun. Temel mantık budur.